Efendim C H P kurultayını konuşacağız. Daha doğrusu sonrasında gördüğümüz açıklamaları ve kurultay sonrası sürecin nasıl işleyeceğini, parti içinde durum ne, kopuşlar olabilir mi, yeni parti iddiaları hakkında e, acaba e, ne olur? Eski C H P milletvekili Yılmaz Ateş bizimle birlikte. Sayın Ateş merhabalar efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz, sağ olun. Şimdi isterseniz kurultayı yorumlayarak başlayalım. Siz e, ne gözlemlediniz? Bir de sonrasındaki e, Kaftancıoğlu'nun açıklaması, üzerine gördüğümüz değerlendirmeler, yorumlar, e, o da bir liste e, dolaştırdı dendi. Kılıçdaroğlu'nun buna gerek yoktu ifadesi var. Bu boyutuyla ne görüyorsunuz? Yani içeride e, nasıl bir tablo ortaya koyuyor bu parti içi e, süreçler bakımından?
Cumhuriyet Halk Partisi kurultayı maalesef talihsiz bir döneme denk geldi. Bu koronavirüsü nedeniyle olağanüstü bir durumdu. Mart'ta yapılması gereken kurultay maalesef <clears throat> Temmuz ayına ertelendi. Oysa daha önce kadın kurultayımız, altı yüz üyeli kadın kurultayımız ertelenmişti, belirsiz bir tarihe ertelenmişti. Ama bizim kurultayımız yirmi beş yirmi altı Temmuz'da yapıldı. Tabii bu kurultay Cumhuriyet Halk Partisi kültürüne, geleneğine, siyaset tarihimizde olmayan uygulamalarla başladı. Birincisi, Sayın Genel Başkan kendi konuşmasını yaptı. Arkasından delegasyona dönerek bunu bir iktidar hedefi olarak on üç maddeyi belirliyorum. Şimdi oylarınıza sunuyorum, kabul edenler etmeyenler denerek bu kabul edilmiştir. Bu aslında yok hükmünde olan bir karardır. Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde ilk defa bin dokuz yüz elli dokuz yılında kabul edilen ilk hedefler bildirgesinin kabul edildiği kurultay dört gün sürdü. Bir komisyon oluştu. O komisyon gerekli çalışmaları yaptı. Sonra o çalışmalarını <clears throat> kurultaya sundu. Onun üzerinde delegeler görüşlerini açıkladılar ve arkasından kurultayın onayına sunuldu ve oy birliğiyle kabul edildi. İkinci bir yine Cumhuriyet Halk Partisi ve sol tarihte e, önemli iz bırakan bin dokuz yüz seksen dokuzdaki e, o zaman S H P'ydi adımız, e, Kürt raporudur. Kürt raporunun için de parti meclisi önce bir komisyon oluşturdu. O komisyon aylarca çalıştı.
Ve arkasından e, başkanlığını Sayın Deniz Baykal'ın yaptığı beş kişiden oluşan komisyon o raporunu parti meclisine sundu. Parti meclisi katkı koydu ve o şekilde bir e, rapor olarak kamuoyuna sunuldu. Ama şimdi Sayın e, Genel Başkan grup konuşmalarındaki o konuşmalarını bir araya getirdi ve onu okudu orada. Burada ilginç olan gerek bin dokuz yüz elli dokuzdaki rapor, gerekse seksen dokuzdaki rapor Türkiye'nin sorunlarını tespit ediyor ama onlara çözüm de öneriyor. Ama bu son kurultayda Sayın Genel Başkan'ın konuşmalarında sorunlar tespit edilmiş ama nasıl çözüleceğine ilişkin bir tek cevap yok. Birinci boyutu bu. İkinci boyutu Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri ile yerel yönetimler arasında hep bir sürtüşme vardır. Örgütler derler ki ya biz o kadar emek veriyoruz, belediye başkanlarımızı seçiyoruz ama bu belediye başkanları bizim mahalle seçimlerimize müdahale ediyorlar. İlçe seçimlerine müdahale ediyorlar, kurultayımıza müdahale ediyorlar, ile müdahale ediyorlar. O nedenle örgütlerle belediyeler arasında böyle bir mücadele var. Genel merkezinde görevi bu mücadeleyi dengelemektir. Elbette ki bir kadın belediye başkanımızın, bir kadının Cumhuriyet Halk Partisi kurultayını yönetmesi yakışır Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Ama daha ondan daha yakışanı bir il başkanının bu divan başkanlığını yapmasıydı. Oturma düzenine bakarsanız belediye başkanları da o ilin seçilen kurultay delegeleridir. Onların yeri kurultay delegelerinin içi olması lazımdı. Ama maalesef Sayın Genel Başkan belediye başkanlarının arkasına aldı ama il başkanlarını örgütleriyle beraber oturdu. Bu da parti içindeki bu sürtüşmenin, bu kavganın e, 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 örgütün aleyhine e, sonuçlandı.
Bir dakika, bu söyledikleriniz çarpıcı. Ee, yani aslında verilen tabloda bir mesaj e, anlamamız lazım o zaman. Ne demek bu? Beni duyabiliyor musunuz?
Efendim?
Beni duyabiliyorsunuz değil mi Sayın Ateş?
Şimdi duyuyorum, evet.
Ha, e, sözünüzü böldüm, kusura bakmayın ama e, yani orada aslında e, bu tablo bir anlam ifade ediyor yani ya da bir mesaj veriyor.
Şimdi duyuyorum, evet.
Ne demek isteniyor yani sizin söylediğiniz işte yakışan buydu diyorsunuz. E, il örgütleriyle ilgili bazı tespitleri yaparken. Peki niye böyle oldu sizce ya da ne deniyor mesaj olarak?
Şimdi ben uzun yıllar e, il başkanlığı da yapmış biri olarak söylüyorum. Genel merkezin bu tavrı, bu örgüte, bu partiye emek verenlerin hak ettiği değeri genel merkez nezdinde görmemesidir. Emeğinin ötelenmesidir, görmemezlikten gelinmesidir. Şimdi il başkanlarına bu muameleyi yapıyorsunuz. Örgütün en üst iradesi olan kurultaydır. Onu bir il başkanına yönetmiyorsunuz.
Bu partinin kurultay üyesi olması gereken onur üyelerini o salona almıyorsunuz, partilileri almıyorsunuz, halkı almıyorsunuz. Yani on bir tane Büyükşehir Belediye Başkanlığı bizde ama hiçbir büyükşehirde veya il belediyesinde Cumhuriyet Halk Partisi kurultayının yapıldığına dair bir tek billboard yok, bir tek afiş yok. Ya örgütten kaçıracaksınız, milletten kaçıracaksınız, halktan kaçıracaksınız. Peki nasıl iktidar olunacak bu parti? Böyle gizlenerek, saklanarak bu, bu iktidara gelinecek bir nokta görülmüyor.
E, orada aslında bir cümleyle bu e, hedefin nasıl gerçekleştirileceği Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bakışıyla şöyle ifade edildi. Dostlarla birlikte iktidar olacağız. Siz ne anladınız bundan? Ne demek?
Başak Hanım, şimdi Başak Hanım, Başak Hanım,
İttifak vesaire meseleleri boyutuyla. Buyurun.
Başak Hanım, şimdi dostlarla beraber bir ana muhalefet partisi ne yakışan? Önce kendi gücüne güvenecek. Kendisi iktidara hedefleyecek ama koşullar, zamanı, yeri geldiği zaman da elbette ki ittifak yapabilir. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu diyor ki biz dost, bu on üç maddeye evet diyen dostlarımızla iktidara geleceğiz. Peki terör örgütleri bu ülkenin birliğine, bütünlüğüne, temeline bomba koyan, bu ülkenin parlamentosunu bombalayan, bu ülkeye iki yüz elli bir şehit verdiren, bu ülkeye iki bin beş yüz gaziye mal olan bir terör örgütü de evet ben de bu ülkelere evet diyorum derse Sayın Kılıçdaroğlu bunları dost mu ilan edecek? Bunlarla mı seçim ittifakı yapacak? O nedenle bu dostlar kelimesi çok tehlikeli, çok sakıncalı. Kaldı ki bu on üç tane ilkeye yani nedir? Çözüm yok. Nasıl çözeceksiniz? Terör örgütlerine ne diyeceksiniz? Bir yaklaşımınız yok. O nedenle çok tehlikeli bir söylem. Bu ittifaklar elbette ki yapılır. Ama yeri ve zamanı geldiği yapılır.
Buradaki soru, sözünüzü böleceğim yine Sayın Ateş ama vakti de verimli kullanmak istediğimiz için ben akıldaki soruları da araya serpiştiriyorum müsaadenizle.
Geldiği zaman yapılır. Sayın
Şimdi e, buradaki en kritik mesele bu ittifak meselesiyle ilgili H D P ile ne olacak? Yani çünkü H D P'nin şeffaf ittifak çağrısını duyduk e, yerel seçimlerden sonra. Ne olacak yani orada hani dostlarla birlikte yürüyeceğiz deniyor ya iktidara. H D P bunun içinde olacak mı? Olacaksa nasıl olabilir? E, nasıl e, e, daha doğrusu açık bir ittifak olursa bu C H P için ne demektir? Burada da tabii birçok soru var. Buyurun.
Başak Hanım, Sayın Genel Başkan mesela esas daha can alıcı olan bir noktası şu, e, diyor ki biz e, yeni kurulan iki partiyle, Sayın Babacan'la, Sayın Davutoğlu'yla Türkiye meselelerinin, yani Türkiye sorunlarının yüzde doksan dokuzunda hemfikiriz. Eğer böyle bir hemfikirlik varsa o zaman o zaman bu parti Cumhuriyet Halk Partisi değil. Veya Sayın Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı değil. Veya o arkadaşlarımız o partiden değil. Benim e, şahsen Sayın Abdullah Gül'e, Sayın Babacan'a, Sayın Davutoğlu'na bir sözüm yok. Çok değerli insanlardır. Ve bu bugünkü iktidarın en önemli temel taşlarından birileri, e, birileridirler, önemli şahsiyetlerdirler. Eğer bunlarla Türkiye'nin sorunlarının yüzde doksan dokuzunda hemfikirsek, o zaman bu iktidarın neyin, hangi uygulamasına karşıyız? Neyine karşı olacağız? Neyi savunacağız? Yani bugünkü bu sistemin e, Türkiye'nin nefes alamaz gelmesinde bu arkadaşlarımızın bir payı yok mu? Onlar iktidardayken Türkiye güllük gülistanlıktı da sonra mı oldular? Sayın Kılıçdaroğlu'nun, Sayın Genel Başkan'ın bunlara bir açıklık getirmesi lazım. Peki H D P'nin sorununu ortaya koydunuz. Peki Saadet Partisi ile mesela bir diğer e, müttefik o görünüyor. Hangi konularda biz hemfikiriz? Mesela yalnız Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde yok, Türkiye tarihinde değil, insanlık tarihinin, tarihinin halen kanayan önemli bir yarası Madımak olayıdır. Şimdi bu Madımak olayında Sayın e, Saadet Partisi'nin şu andaki genel başkanı o tarihte belediye başkanıydı. Eğer iki tane, üç tane itfaiye aracı gönderseydi ne o yangın çıkardı ne de o otuz sekiz tane canımız e, yanarak ölürdü. Şimdi Sayın e, Başkan'a soruyorlar. Ne diyorsunuz bu Başbağlar'daki olaylara? Başbağlar bir katliamdı diyor. Peki Madımak ne dendiği zaman o diyor bir halk hareketiydi. Ya şimdi böyle bir anlayışla hangi dost, hangi zeminde dost olacağız? Cumhuriyet Halk Partisi değil, insanlık tarihinin kanayan bir yarası. Bana göre Madımak da bir katliamdır. Başbağlar'da bir katliamdır. Terör siyasi partiler terör örgütlerine karşı sıfır toleranslı olmak durumundadırlar. Ya terör ya demokrasi, ya terör ya siyaset. Bu konuda arasına kesin çizgi, kalın duvar örmeyen hiçbir siyasi hareket, siyasi parti ben demokrasiyi savunacağım, ülkeye demokrasiyi getireceğim diye bakamazsınız. Olmaz, inandırıcı olmaz. O nedenle bu dostlar ilkesi, ittifaklar e, olayı çok ciddi ele alınması gereken bir konu.
Peki efendim, vaktimiz daralıyor. Şimdi e, bir de onu bir ayrıntılı, e, ayrıntılı derken aslında e, da, derinlemesine onu yorumlamadığınız için rica edeyim. Kaftancıoğlu etkisi için ne diyorsunuz? Yani üstüne çizik atılan isimler için e, ben e, elimden geleni yaptım dediği iddia edildi ve yansımıştı.
<clears throat> Hanımefendi, ben uzun yıllar, e, tam yirmi yıl aralıksız e, hem S H P'de hem Cumhuriyet Halk Partisi'nde e, il sekreterliğinden başlayarak il başkanlığı, genel başkan yardımcılığına kadar görevler yaptım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde en üst düzeyde görev yaptım. Bu e, Sayın Kaftancıoğlu'nun hareketinin Sayın Genel Başkan'ın bilgisi dışında olduğunu zannetmiyorum.
Ha, bu önemli.
Bir e, bu o, operasyon yapıldı. Bana göre bu Sayın Genel Başkan'ın bilgisi dahilinde yapılmıştır. Ama bir e, günahkar kamuoyuna sunulmak istenmiştir. O, o görevde Sayın Kaftancıoğlu'na verilmiştir. Sayın Kaftancıoğlu ben e, tanıyorum. Sayın Genel Başkan'ın bilgisi dışında böyle bir hareketi yapacak biri olarak düşünemedim.
Peki. Bu da önemli bir yorum oldu. Sağ olun. Efendim şimdi bir de Muharrem İnce konuşuluyor biliyorsunuz. Kurultayın ardından yeni parti kuracağı iddiaları var gündemde. İnce bir karar aldığı yönündeki haberleri doğrulamadı ama karar aldığımda kamuoyuna duyururum e, dendi. Hatta bununla ilgili bir tarih de ifade edildi. Bir görelim o açıklamaları, e, son bilgileri bu konudaki, sonra yorumunuzu rica edeceğiz.
Kurultay sonrası düğmeye bastı, yeni parti kurmak için nabız tutmaya başladı. C H P'li Muharrem İnce parti kurma iddialarıyla ilgili sosyal medya hesabından memleket için doğru olduğuna inandığım bir karar aldığımda kararımı açıklarım mesajını paylaşmış, iddiaları yalanlamadığı gibi bir de açık kapı bırakmıştı. C N N Türk'ün edindiği bilgilere göre İnce yakın çevresine kurultaydan sonra ciddi bir talep geldi parti kurmamla ilgili, ben de değerlendiriyorum dedi. İnce'nin ayrıca iktidar kötü ama muhalefetten de memnun değilim. C H P de iyi yönetilmiyor. Yeni bir cumhuriyetçi toparlanma şart. dört beş aylık bir süreçte birinci parti olacak bir hareket yaratılabilir. Türkiye parlamenter sistemde olmadığı için çıkacak yeni bir hareket bölen bir hareket olmaz dediği öğrenildi.
Sayın Muharrem İnce, gel bakalım buraya.
Bu arada C N N Türk'e konuşan İnce'ye yakın isimler partinin yıl sonuna kadar kurulacağını söyledi. Kurulduktan sonra bir ayı bulmadan kırk bir ilde örgütlenme tamamlanmış olur. Parti örgütümüz şimdiden hazır dedi.
İnce'nin parti kurması ve Cumhurbaşkanı adayı olması durumunda C H P'nin partili olmayan bir ismi Cumhurbaşkanı adayı göstermesinin de zora gireceğini vurgulayan İnce kanadı, C H P tabanı Abdullah Gül'e ya da Ali Babacan'a mı oy verir, Muharrem İnce'ye mi? Biz baraj sorunu da görmüyoruz. C H P'nin bir milletvekili çıkardığı pek çok ilde biz milletvekili çıkarırız ifadelerini kullandı. İnce'nin parti kurmasında C H P içinde yirmi milletvekilini partiye katarak grup kurabilecek bir sayıya ulaşıp ulaşamayacağı da belirleyici olacak. İnce'ye yakın isimler şu anda yirmi vekilin kendilerine geçme ihtimalini zayıf görse de partinin kuruluşunda oluşturulacak kadro, yapılacak çıkış ve yakalanacak rüzgarla bunun aşılacağı görüşünde.
Şimdi bu önemli bir gelişme ve sorulabilecek pek çok soru var fakat vaktimiz kısıtlı Sayın Ateş. Ee, aslında şu boyutları hemen sorayım, sizden de hızlı bir değerlendirme rica edelim. Ee, bir boyutu, gerçekten kuracağını düşünüyor musunuz partiyi e, Muharrem İnce'nin? İkinci boyutu, neden parti içinde muhalefet değil? Ee, üçüncü boyutu, kurarsa başarısı ne olur? Bir başarı elde, elde edebilir mi? Dördüncü boyutu C H P açısından ne ifade eder? Derli toplu bir yorum rica edelim. Buyurun sizden.
Peki, teşekkür ederim. Şimdi hanımefendi, Cumhuriyet yalnız Sayın Muharrem İnce'nin değil, Cumhuriyet Halk Partililerin Cumhuriyet Halk Partisi içinde kendini ifade etme olanakları kalmadı. Öylesine kalmadı ki daha önceki programlarda da söylemiştim. Yani danışma kurulları kaldırıldı, küçük kurultay kaldırıldı. Ee, <clears throat> kurultaylar tek aday liste dayatmasıyla insanlar kendilerini orada ifade edemiyorlar. Bu nokta şimdi geldi Sayın İnce'ye kadar dayandı. Parti içinde insanlar kendini ifade edemez noktaya geldi. Şimdi az önce izledik, siz de izlettiniz. Sayın İnce Cumhurbaşkanlığına aday gösteriliyor. Yani gel buraya Muharrem diye bir hitabet zaten. Parti içinde kendi parti değerlerine, partili değerlerine verilen önemi, değerin en belirgin işareti oldu. Ee, yani bütün siyasi hareketlerle ittifak kuruluyor. İttifak kuracağız. Onlar dost deniyor. Ama kendi içindeki değerlere, parti içinde ya bu yaptığınız uygulamalar yanlıştır diyenler dışlanıyor. Dışlanmakla kalmıyor, partiden atılıyorlar. İhraç ediliyorlar. Ee, o nedenle e, Sayın İnce de bu noktaya gelmiştir. Yani kurultayda Sayın İnce'ye yapılan muamele e, şık bir muamele olmamıştır. Doğru değil. Cumhuriyet Halk Partisi'nde her kafadan bir ses çıkıyor. Yani örneğin şimdi bir genel başkan yardımcısı milletvekillerine tamim yayınlıyor.
Diyor ki Ege'de adı konmamış bütün kara parçacıkları Yunanlılarındır. Siz bu konuda soru sormayın, konuşma yapmayın diyor. Ama genel başkan da dört ay önce diyor ki ya on sekiz adamız işgal altında, niye müdahale etmiyorsun? Bu parti hangi parti?
Peki efendim, size burada hemen şunu da sorayım.
Ayasofya'da e, konusunda
Biraz önce ayıp ettiler dediniz ya e, Muharrem İnce'ye kurultayda yapılanlar için. E, niye böyle söylediniz? Biraz daha açalım isterseniz orayı.
hanımefendi, Muharrem İnce bizde ilçe başkanlığından başlayarak il başkanlığı, e, milletvekilliği, grup başkan vekilliği yapmış ve en sonda iki bin on sekizde Cumhurbaşkanı adayımız olmuş bir arkadaşımız. Yani ön kısımda Sayın İnce'yi de onure edecek bir yer bulunamaz mıydı ki en arkaya atıldılar? Belediye başkanlarını getireceksiniz, baş köşeye oturtacaksınız. Ama Cumhurbaşkanlığı adaylığımızı yapmış, yani bu ülkeyi yönetmeye aday gösterdiğimiz bir arkadaşı görmemezlikten geleceksiniz. Onur üyelerinizi almayacaksınız. Daha önceki değerlerinizi silip atacaksınız. Şimdi bu tavırla, bu yaklaşımla Cumhuriyet Halk Partisi'nde sorunlar bitmez. Sayın İnce parti kurar mı kurmaz mı bilemiyorum. Ee, kendisi bir açıklama yapmayana kadar benim de bir açıklama, bir değerlendirme yapmam doğru olmaz. Ama genel merkezin bu dışlayıcı, ötekileştirici, partiyi Atatürk devrimlerinden uzaklaştırıcı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurtuluş ve kuruluş felsefesinden uzaklaştırıcı tavrı devam ettiği sürece Cumhuriyet Halk Partisi'nde Muharrem Bey kurmaz, başka birileri kurabilir, başka birileri öne çıkabilir.
Peki.
O nedenle öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminin bir kendisine çeki düzen vermesi gerekir. Cumhuriyet Halk Partililere bir değer vermesi gerekir.
Peki efendim, o zaman şunu sorayım. Yani C H P içinden Muharrem İnce olmasa bile birileri ittifak kurabilir dediniz. Bu önemli ee, ama şimdi pardon özür diliyorum, parti kurabilir dediniz.
Parti kurabilir dedim.
Doğru ama ben ittifak meselesini soracağım.
Parti kurabilir dedim.
Yani bir parti kurulabilirse C H P'den ayrılınarak o hangi ittifak cephesinde yer alır? İttifak dışı mı kalır? İttifak dışı kalırsa elde edebileceği bir şey var mıdır? Cumhur İttifakı'nda olabilir mi yeri?
Tabii bu, bunu kuranlara sormak e, lazım. Bunu kuranlara e, sormak lazım. Parti ortaya çıktığı zaman tavrını belirleyecektir. Ama sorun şudur, temel sorun şu. Ya bu e, Türkiye'de siyaset yapan siyasi partiler milli yerli mi olacak? Bu halkın değerleriyle barışık mı olacaklar? Yoksa okyanus ötesi, ulusal kurtuluş, ulusal sınırlarımızın dışındaki bazı güç odaklarının, siyaset dışı güç odaklarının tercihiyle mi hareket edeceklerdir? Bütün mesele, temel mesele odur. Türkiye çok ciddi bir bölgede yaşıyor.
Evet.
Bunları eğer doğru değerlendiremezsek, Cumhurbaşkanlığı konusu bence Türkiye'nin için önemli bir konudur. Ama o partilerin de, siyasi partilerin de öncelikle, öncelikle bu ülkenin havasına, suyuna, toprağına değer veren değerler sistemini kucaklaması lazım. Şimdi partimiz o kadar yabancılaştı ki bize. Ayasofya konusunda bir sözcümüz çıkıp diyor ki, efendim Ayasofya'yı müze yapmak yetmez, bu Sultanahmet'i de kapatalım müze yapalım deniyor. Genel merkezin ne dediği belli değil ama Diyanet İşleri Sayın Başkanı bizim kurultayımızdan bir gün önce Atatürk'e lanet yağdırıyor. Benim partimin genel başkanı kurultayda bir tek söz söylemiyor. Yani siz başkalaşarak, kendinizi saklayarak, gizleyerek iktidara gelemezsiniz. Bürokraside bir kişi kendi inancını, <coughs> etnisitesini, değerlerini inkar ederek kariyer yapabilir. Ama bir siyasi parti kendi ideolojisinden, değerlerinden arınarak iktidara gelemez. Bir parti değerleriyle iktidara gelir, ideolojisiyle iktidara gelir, kendi kadrolarıyla gelir. Kendi kadrolarınıza güvenmeyip, <coughs> yani bir bürokrat AK Parti döneminde eğer görev yapmışsa hırsızdır, yolsuzdur. Ama siz onu getirdiğiniz büro, kendi yönetiminizde olan bir kurumda görev verdiğiniz zaman üstad oluyor. Bu ülkeye büyük hizmetler ediyor. Şimdi partideki sıkıntılar bunlar. Biz bunları parti içinde konuşamadığımız gibi kamuoyunda da konuşamıyoruz.
Ben şunu sorayım.
Şimdi örneğin sizin kanal e, ambargolu, sizin kanal ambargolu, izin verirseniz sizin kanal ambargolu.
Buyurun.
Şimdi sizin kanala çıkıp genel merkez yönetimine metiye düzenler parti meclisine aday oluyor. Partide devam ediyorlar. Ama yönetimin bu hatalarını söyleyenler anında ihraç ediliyor. Böyle bir mantık olur mu? Partide söz hakkı tanımayacaksınız. Demokratik kanalları tıkayacaksınız. E, kamuoyuna sesinizi duyuracağınız kanalları da am- ambargo uygulayacaksınız. Böyle bir anlayış olabilir mi? Böyle bir anlayış demokratik olabilir mi? Böyle bir anlayışla yönetilen parti ben ülkeye demokrasi getireceğim derse inandırıcı olabilir mi hanımefendi? Sorunumuz bu bizim.
Peki efendim, çok az bir vaktimiz kaldı. Son bir soru olsun. Muharrem İnce, tabii bu kurultayda siz ona ayıp edildi dediniz. Acaba önümüzdeki dönem C H P tarafından e, Cumhurbaşkanlığına bir daha, bir daha aday gösterilemeyeceğini düşündüğü için mi yeni parti arayışında? E, temelde sebep bu olabilir mi? Ve hep bir ortak aday e, Kılıçdaroğlu'nun aklında Gül e, ifadesi var. Böyle bir iddia hep konuşuluyor biliyorsunuz. Ne dersiniz? Son bir dakika gibi bir süremiz var. Buyurun efendim.
Şimdi hanımefendi bir değerli yaz, yazarımız genel merkez yöneticilerine Sayın Kılıçdaroğlu'nun yakın çevresine dayanarak dedi ki bu kurultayda Sayın Babacan'la uyum içinde çalışacak bir parti meclisi ve M Y K oluşturulacak dedi. Şimdi buna bu şu saate kadar bizim genel merkezde herhangi bir yanıt verilmedi. Şimdi kim olur? Eğer Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerleriyle donatılmış bir aday çıkmazsa Cumhuriyet Halk Partisi'nde çok ciddi sorunlar çıkacak. Sayın Gül'ü, Sayın Babacan'ı bizim iktidara taşımak gibi bir görevimiz yoktur. Cumhuriyet Halk Partisi kendi kadrolarıyla iktidara gelme bir görevi vardır. Onu yapacak. Bunu yapmazsa şimdi şeye, ittifaka bel bağlamış. Hanımefendi bu olay bin dokuz yüz elli yıllarında da yaşandı. bin dokuz yüz elli altı yılında elli yedide yapılacak seçimler için muhalefet bir ittifak yapma üzerine çalıştı. Ama dönemin iktidarı bir yasa çıkardı, ittifakı önledi. Ve partiler ayrı ayrı girdiler. İktidar muhalefetten daha az oy almasına rağmen yine tek başına iktidara geldi. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'nun deyimiyle söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'na firavun diyor, diktatör diyor. Peki yarın bu Cumhurbaşkanı bir kanun çıkarır da ittifakın önünü keserse Cumhuriyet Halk Partisi ne yapacak? Seçimlere girmeyecek mi? Kendi kadrosunu oluşturmayacak mı? Yani böyle bir anlayışı kabul etmek, düşünmek mümkün değil.
Peki efendim. E, eklemek istediğiniz var mı? Tamamlıyoruz.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Ateş. E, yayınımıza katıldığınız ve değerlendirmeleriniz için sağ olun.